Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Osmanlı gerileme dönemi konumuz bitti. Soru çözüm videosuyla karşınızdayız. 18 sorudan oluşan testimizle başlıyoruz hazırsanız. İlk sorumuz: yukarıda verilen antlaşmalardan hangisi Kırım'ın kaybedilmesiyle ilgilidir? Hangisi arkadaşlar? İstanbul Antlaşması. Hayır. Küçük Kaynarca ve Yaş Antlaşması'yla zaten Yaş'la Kırım'ın Rusya'ya ait olduğu belirlenmişti. Kırım Küçük Kaynarca'da verilmişti. Cevabımız 2 ve 3 E şıkkı olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi gerileme döneminde Osmanlı Devleti'nin Rusya ile imzaladığı antlaşmalardan biri değildir? Gerileme dönemi. Prut'u, Yaş'ı, Belgrad ve Küçük Kaynarca imzalanmıştır ama Bahçesaray Antlaşması duraklama döneminin bir antlaşmasıdır arkadaşlar. Cevap Ceyhan olacaktı. Aşağıdakilerden hangisi gerileme dönemi padişahlarından biri değildir? 3. Ahmet, 1. Mahmut, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit vardır ama 4. Murat arkadaşlar 17. yüzyıl duraklama dönemi padişahıdır. 1739'da Belgrad Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Rusya, Avusturya ve Osmanlı İsveç ittifakları yenilenmiş, böylece diplomatik alanda dengeler yeniden kurulmuştur. Buna göre aşağıdaki gelişmelerin hangisi bu durumun bir sonucu olarak gösterilebilir? Adana şıkkına baktığımızda Avrupa'da ihtiyatlı bir barış döneminin başlamasına, Osmanlı Devleti'nin Avusturya'nın tekniğinden faydalanmasına, Osmanlı Devleti'nin denge politikası izlemeye başlamasına, Osmanlı Devleti'nin topraklarını koruyamayacağı kadar güçsüz olduğunu anlaşılmasına, Karadeniz Rus hakimiyetinin başlamasına. Dengeler yeniden kurulduğuna göre Osmanlı Devleti toprağın koruyamayacağı kadar güçsüz olduğu anlaşıldığı gösterilir arkadaşlar bize. Bu durumun aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz? Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması ile başlayan süreçte Balkanlarda ve özellikle Eflak ve Boğdan'da bir dizi önlem almak zorunda kalmıştır. Bu amaçla bölgeyi Fenerli Rumların ileri gelenleri voyvoda olarak atanmış, ayrıca Balkanlarda yaşayanların vergi yükü azaltılmıştır. Ve sorumuzu tekrar anlamaya çalışıyorum. Balkanlar ve özellikle Eflak ve Boğdan'da bir dizi önlem almak zorunda kalmıştır. Bu amaçla Fener Rum ayrıca yaşayan vergi yükü azaltmıştır.
Osmanlı Balkan payının değişikliğe uğramasına, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına, bölgede elde cevap Ceyhan. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına hiçbir alakası yok. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda mücadele ettiği devletlerden biri değildir? Avusturya, Rusya, İran ve Fransa ile mücadele etmiştir. Fakat İngiltere yoktur arkadaşlar. Değişim ve diplomasi yılları olarak da anılan 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin izlediği temel politika yüzyılın başında kaybettiği, yani 17. yüzyılın başında kaybettiği toprakları geri alma. Bunu başaramayacağı anlayınca da topraklarını koruma şekli olmuştur. Aynı yüzyılda iki farklı siyaset izlemesi durumların hangisiyle açıklanabilir? Avrupa'da Osmanlı'ya karşı ittifakların kurulması, Osmanlı'nın askerinin kendini yenileyememesi, ülkede iç ve dış sorunların giderek artması, tabii ki hepsi arkadaşlar. 1, 2, 3'ün hepsi var. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında 1718'de imzalanan Pasarofça Antlaşması'nın sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Osmanlı Devleti kaybederek geri alma politikasından vazgeçmiştir. Avrupa'da güçler dengesinde üstünlük Osmanlı'dan Avusturya'ya geçmiştir. Osmanlı Devleti'nin 18. imza şartları en ağır antlaşmadır. Halkın devlet adamı morali bozulmuştur. Osmanlı Devleti Lale devrine girmiş, Patron Ali isyanıyla bitmiştir. Fakat Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda imzaladığı en ağır antlaşma Pasarofça değil, Küçük Kaynarca'dır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yukarıda verilen gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'ne 18. Yüzyılıyla ilgilidir? Çeşme baskını var, Kabakçı Mustafa isyanı var. Edirne olayı 17. yüzyılda. 2-3. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda Rusya ile sürekli savaşmak zorunda kalmıştır. Bu gelişmenin ortaya çıkmasında Rusya'nın Balkanlarda etkili artma, Kırım'ı ele geçirme, sıcak denizde sömürgecilik yapma hepsi var arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin İran'ı paylaşmak için Rusya ile imzaladığı dostluk antlaşmasıdır? Prut, İstanbul, Belgrad, Küçük Kaynarca, Yaş. Prut Antlaşması'dır arkadaşlar. Prut Savaşı sonrasında Rus Çarı Petrov Moskova'ya gönderdiği bir mektupla ordumuzun 4 katı Türk kuvvetleriyle çevrilmiş bulunuyoruz. Bu bir mucize olmazsa ya hepimiz öleceğiz ya da esir edileceğiz diye yazmıştır. Bu bilgiyle Prut Savaşı Rusya'nın umutsuzluğa kapıldı. Var. Rus ordusunun yok olma durumuna geldi. Evet, bu da var. Bu savaştan sonra Rusya'nın yıkılma sürecine girdi. Prut'la alakası yok. Cevabımız ne arkadaşlar? 1 ve 2. Bu dönemde en karlı zararlı bizi zaten. 1-2 olacaktı.
Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkan aşağıdaki isyanlardan hangisi 18. yüzyıla aittir? Mehmet Ali Paşa isyanı, Patrona Halil, Kalenderoğlu, Bozoklu, Sırp isyanlar hepsi 17. yüzyıldadır arkadaşlar. Ama Patrona Halil isyanı 18. yüzyılda Osmanlı'nın Lale Devri'ni bitiren olaydır. Cevabımız Bursa olacaktı. 14. sorumuza geldik. Bu gelişmelere bakılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Karlofça Antlaşması ile Mora'yı Venedik'e kaptıran Osmanlı Devleti 1715'te Mora'yı geri alabilmek amacıyla Venedik'e savaş açtı. Venedik zulmünden bıkan Mora halkı Osmanlı'nın bir kurtarıcı olarak karşıladı. Bütün Mora toprakları geri alındı. Bu gelişmelere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin halkına karşı hoşgörülü davranmıştır. Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması'nı kaybetti, bütün toprakları geri almıştır. Osmanlı Devleti ile Venedik savaş halindedir. Evet. Mora halkı Osmanlı yönetiminden memnun. Evet. Osmanlı Devleti kaybettiği geri almaya çalışmıştır. Evet. Ama Karlofça Antlaşması ile kaybettiği tüm toprakları geri alması saçma sapan bir şeydir arkadaşlar. 15. sorumuza geldik. 1739 Belgrad Antlaşması'na göre Azak Kalesi yıkılmak şartıyla Rusya'ya bırakılacak. Rusya Karadeniz'e tersane, savaş ve ticaret gemisi bulundurmayacaktır. Buna göre antlaşma ilgili hangisine ulaşılamaz? Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği bir süre daha korumuştur. Evet. Karadeniz'e açılmak isteyen Rusya Karadeniz'den çıkartılmıştır. Osmanlı Devleti arasında kazançlı bir antlaşmadır. Evet. Osmanlı Devleti yapacağı ıslahatlarda Fransa'ya örnek almaya başlamıştır. Rusya Karadeniz'e inme emeline bir süre engel olmuştur. Evet. Osmanlı yapacağı ıslahatlarla Fransa'ya alakası hiçbir şey yok bu maddenin. Cevap Denizli arkadaşlar. Yukarıdaki özellikler aşağıdakilerden hangisi antlaşma ile ilgili? Kırım'ın bağımsız olması, Rusya'ya kapitülasyon verilmesi. Jistovya Avusturya ile bu hayır. Belgrad değil. Yaş Antlaşması arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 3. Selim dönemi siyasi gelişme arasında yer almaz? El Ariş var. Sırp isyanı. No. Rusya aşağıdaki antlaşmalar hangisi İstanbul'a daimi elçi bulundurma hakkı elde etmiştir? Küçük Kaynarca Antlaşması'yla. Evet, testimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videoda karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. İyi çalışmalar. Hoşça kalın.